Ben Şeyma Karadaş, Bismil Anadolu Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiydim. on ikiye geçtim bu yıl. Bir girişimim oldu kitap yazmakla ilgili. Bugün bunun için buradayım. Aslında böyle kitap yazmak direkt verdiğim bir karar değildi. Bugüne kadar yazdığım şiirleri, denemeleri topladım ve ortaya böyle bir eser çıktı. Yani hani direkt e, karar verilip yazılacak bir eser değildi bu. Hani bugüne kadar deneyimlerimi, yazdıklarımı, içinde iyi olanlar olur, kötü olanlar olur, bir araya getirip böyle okuyuculara sundum. Şöyle, ben zaten e, küçüklükten beri istiyordum. En büyük hayallerimden biriydi. Hatta bunun bu kadar yakın olacağını da düşünmüyordum. E, başladım. Yani babam destek oldu. En büyük desteğim babam her zaman. E, ben vazgeçmeye böyle tam düşündüğüm sırada babam destek oldu ve yani her türlü yönüyle arkamda oldu. En büyük e, etken babam, yani onun sayesinde çıktı bu kitap. E, düşüncem zaten daimi bir şekilde vardı ama hani girişimle ilgili şöyle bir şey oldu. yedinci sınıfta ben bir girişimde bulundum. Yaklaşık bir kırk dokuz elli sayfalık hani kitap okumanın faydaları ile ilgili kitap yazmaya devam edeceğim. Yani bu kesin bir şey. E, onun dışında zaten ben hani söylediğim gibi bu kitabı e, yazmaya karar verirken direkt konu odaklı gitmedim. Elimde şu an hali hazırda bir roman daha var. Onu biraz genişletip hani üniversiteye geçtiğim sıra yayınlatmayı düşünüyorum. Çünkü bu sene on ikinci sınıfım. Biraz daha ders odaklı gitmeyi düşünüyorum. Ya bu sefer hani e, tam odaklanacağım türü belirleyemedim hala.
Düşünüyorsun?
Bu roman olabilir yani. Yani hani derslerimi fazla etkilemediği sürece aylık veya haftalık olarak ben hani kendi istediğim bir şey kabul ederim. E, şöyle oldu, ben e, bir kompozisyon yazdım. Bizim bir hoca vardı sağ olsun, o destek oldu. Hani genelde okulun yazılarını ben yazıyordum. Genel yazılarını, bütün hemen hemen bütün yazılarını yazıyordum. Ee, bir sıra hoca derste hani birincilik e, bir derece olduğunu söyledi. Hani ben o kadar çok yazı yazdığım için hangisi olduğunu unuttum. Hani bu sefer onurlandırıldım okul tarafınca, öyle oldu.
Evet, evet.
Şunu söyleyebilirim, hani kitap yazmak bir girişimden önce cesaret isteyen bir iş. Yani cesaretli olmaları lazım. Bir işe yani böyle kesin olarak gönülden istedikleri sürece yapamayacakları şey yoktur. Yani isteyip böyle biraz hani Ee, bir icraatta bulunmaları lazım, evet.
İnanmak ve çalışmak. İnanmak ve çalışmak lazım diyorsun.
İcraatta bulunmaları lazım kesinlikle.
Evet.
Olursa eğer isterim, yani şu an mesela sponsor olmalarını isterim.
Sponsor.
Bizim mesela şu an kitap satışları belirlenen e, kotaya geçtiği için büyük sitelerde hani yavaş yavaş erişime açılıyor zaten. Yani satışlar gitgide artık daha iyiye gidecek. Hani sponsor bulabilirsek ben isterim devamının gelmesini.
Hı.
Bizim zaten en büyük önderimiz, yani örnek almamız gereken bir şahsiyet üzerine hani yazılar yazmış olmam çok e, hani yadırganabilecek bir şey değil belki. Ama yani zorla yazılabilecek bir şey değil o. Hani işten gelmesi gerekiyor, evet.
İlham gerek, ilham gerekiyor, işten gelmesi.
Yani hani bu tür siyer yazılarını yazmak için önceden bir çalışma veya deneme yanılma pek gerekmiyor. Yani tek seferlik de olabilecek bir şey. Şiir için de kompozisyon için de aynı şey geçerli.